Size bu videomda Hazreti Hamza'nın hayatını anlatacağım. Allah'ın Arslanı ve Şehitlerin Efendisi ünvanlarıyla anılan Hazreti Hamza sevgili Peygamberimizin amcasıdır. Hazreti Hamza Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem amcalarının en küçüğüdür. Babası Abdülmuttalip, annesi Hale'dir. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem onu çok severdi. Çünkü o sadece sevgili amcası değil, aynı zamanda süt kardeşiydi. Çocukluk arkadaşıydı. İkisi birlikte büyümüşler, birlikte oynamışlar, kardeşlik yapmışlardı. Hayatı boyunca da Fahri Kainat sallallahu aleyhi ve sellem'in can dostu olmuştu. Kureyş arasında hamaset ve şecaat meşhur olan Hazreti Hamza Mekke gençlerinin en kahramanıydı. O kardeşi oğlunun ahlaki yüceliğini biliyor, onu sevip sayıyordu. Gönlü de büyük bir hasretle ona iman edip kafilesine katılmak istiyordu. Fakat örf ve adetlerin, geleneklerin baskısı ve çevrenin dedikodu ve kınaması kararsızlığını teşkil ediyor, vaktini bekliyordu. İslam'da şereflenmesine şu hadise vesile olmuştur. Sevgili Peygamberimiz bir gün Sefa Tepesi'nde otururken Ebu Cahil oradan geçer ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve Efendimiz'e hakaret eder. Efendimiz sallallahu aleyhi ve Efendimiz bir şey demeden sükut eder. Abdülhücü cariyesi bu sözleri işitir. O sırada Hazreti Hamza da avdan dönmektedir. Her zaman yaptığı gibi eve gitmeden Kabe'yi tavaf için Harem-i Şerif'e gelir. Abdullah'ın cariyesi onu görünce Ebu Cehil'in peygamberimize yaptıklarını anlatır. Oradan uzaklaşır. Hazreti Hamza henüz iman etmemiştir. Fakat kardeşi oğluna yapılan hakaretleri işitince akrabalık damarları galyana gelir ve doğru Kureyş toplumunun içine dolar. Ebu Cehil'in yanına varır ve benim birader zademin hatırını inciten sen misin diyerek boynunda yayı ile başını yarar. Ebu Cehil adamları Hazreti Hamza'ya varır ve Hamza'nın üzerine hücum edecek olurlar. Neredeyse büyük bir arbede çıkacaktı ki Ebu Cehil adamlarına dokunmayınız, Hamza Hamza'nın hakkı vardır. Zira ben onun biraderzadesine fena sözler söyledim diye mani olur ve Hazreti Hamza'yı başından savar. Kendi yararına dönerek aman ona ilişmeyiniz, bu hiddetle varıp Müslüman olur. Onunla Muhammediler kuvvet bulur diye nasihatta bulunur. Ebu Cehil Hazreti Hamza'yı Muhammedilik gayretine düşürmemek için başı yarılmış iken dahi ondan intikam almak sevdasını düşmemiştir. Bu hadiseden sonra doğru Fahri Kainat sallallahu aleyhi ve Efendimizin huzuruna varan Hazreti Hamza Ebu Cehil ile aralarında geçen macerayı anlatarak Efendimiz'i teselli etmek ister. Sevgililer sevgilisi Resul-i Ekrem Efendimiz ise derhal kelime-i şehadet getirip İslam ile şereflenmesini ister ve ancak kendisinin iman etmesiyle teselli bulacağını, memnun olacağını söyler. Sevgili amca Hazreti Hamza radıyallahu derhal kelime-i şehadet getirip İslam ile şereflenir. Onun İslam'a girmesiyle Müslümanlar kuvvet bulur. Resulullah himaye edeceğini Kureyş'e ilan eder. Resulullah eline sancak verdiği ilk Müslüman Hazreti Hamza'dır. O Bedir'de, Uhud'da nice savaşlarla karşılıklı mübareze kahramanlıklar göstermiş, meydana çıkınca bir hamlede hasmını öldürür ve Kureyş ordusunun içine dalardı. O zaman savaşları karşılıklı mübareze şeklinde olurdu. Resul-i Ekrem Efendimiz Bedir'de kalk ya Ubeyde, kalk ya Hamza, kalk ya Ali diye buyurunca arslanlar gibi üçü birden kalkıp meydana atılırlar. Hazreti Ubeyde Kureyş'te Utbe'ye, Hazreti Hamza Şeybe'ye, Hazreti Ali Velid'e karşı yürürler. Bunlar Arapların en bahadırlarıdır. Hazreti Ubeyde ile Utbe bir iki hamle eyleyip birbirine yaradılar ise de biri diğerinin işini bitiremezler. Hazreti Hamza, Hazreti Ali hasımlarını bir hamlede öldürürler. Dönüp Hazreti Ubeyde'ye yardım ile Utbe'nin de işini bitirirler. Hazreti Hamza Uhud'da büyük bir kahramanlıklar göstermiş. Kureyş'in en bahadırlarından 30 kadarını tepelemiş. Kendisini de 20'den fazla yara almış ve nihayet Vahşi'nin attığı mızrak ile şehit olmuş. Uhud'a damgasını vurmuştur. O Uhud ile özdeşleşmiş. Uhud onu sevmiş. O da Uhud'u her zaman Uhud onunsa şehitlerin efendisi, Şehidü Şuhada Hazreti Hamza de alınır olmuştur. Resul-i Ekrem şehitlere bakmak için Uhud vadisine iner, ashabının yüzlerini teker teker inceler, sevgili amcasını görünce dişlerini sıkar, gözlerini kapatır ve için için insanlığa bu derece vahşiliği nasıl düşürebildiğini düşünür. Bir ölünün organlarının parçalanmasını tasavvur edemez. O güne kadar hiç öfkelenmediği, öfkelendiği görünmeyen sevgili Peygamberimiz ashabıyla intikam almak üzere ahdeder. Bu olay üzerine Cenab-ı Hak Rabbini tesliye, terbiye ve tebliğ için şu ayetleri indirir. Rahabının yoluna hikmet ve güzel öğütle çağırır. Onlara en güzel şekilde mücadele et. Doğrusu Rabbin kendini yolundan sapanları daha iyi bilir. O doğru yolda olanları da en iyi bilir. Eğer ceza vermek isterseniz size yapılanın aynıyla mukabele edin. Sabrederseniz andolsun ki bu sizin için daha iyidir. Sabret, onlara üzülme, kurdukları düzenlerden de endişe etme. Allah şüphesiz sakınanlarla ve iyilik yapanlarla beraberdir. Bu ayetlerin böyle bir hadiseden sonra bu yerde nazil olması Allah Celle Celaluhu Hazreti Hamza
Bu ve benzer videolar için
Hazreti Hamza'nın kabri sayfamı ziyaret edebilirsiniz. Bu ve benzer videolar için sayfamı ziyaret edebilirsiniz. Bu ve benzer